2. Aşağıdakilerden hangisi karayolu taşıtlarından değildir? Doğru cevap C. Ön kapısından inmek. 4. Can ve mal güvenliğimiz tehlikede olduğu zamanlarda polise haber vermek için hangi numarayı ararız? A. 112, B. 155, C. 183. Doğru cevap B. 155. 5. Hangisi güvenli bir oyun alanı değildir? A. Evimizin bahçesi, B. Su kanalları, C. Çocuk parkları. Doğru cevap B. Su kanalları. 6. Aşağıdakilerden hangileri toplu taşıma araçlarında uymamız gereken kurallardandır? A. Sıra ile binmek, B. Ön kapıdan inmek, C. Arka kapıdan binmek. Doğru cevap A. Sıra ile binmek. 7. Resme göre Atatürk'e ait hangi bilgi yanlış yazılmıştır? A. Annesinin adı, B. Babasının adı, C. Doğum yeri. Doğru cevap A. Annesinin adı. 8. İstiklal Marşımızın şairi kimdir? A. Nazım Hikmet, B. Mehmet Akif Ersoy, C. Necip Fazıl Kısakürek.
Doğru cevap B. Mehmet Akif Ersoy. 9. Hangi kartpostalda Milli Bayram kutlanmıştır? A. Kurban Bayramınızı tebrik ederim. B. Çocuk Bayramınız kutlu olsun. C. Ramazan Bayramınız kutlu olsun. Doğru cevap B. Çocuk Bayramınız kutlu olsun. 10. Anıtkabir hangi ilimizdedir? A. İzmir, B. İstanbul, C. Ankara. Doğru cevap C. Ankara. 11. Gençlik Bayramı nokta nokta Mayıs'ta kutlanır. Boşluğa hangisi gelmelidir? A. 19, B. 23, C. 29. Doğru cevap A. 19. 12. Bayrağımızda hangi renk bulunmaz? A. Kırmızı, B. Siyah, C. Beyaz. Doğru cevap B. Siyah. 13. İstiklal Marşı kaç kıtadır? A. 2, B. 5, C. 10. Doğru cevap C. 10. 14. Dünya haritasına göre Türkiye hangi sayının bölgesinde yer alır? A. 1, B. 2, C. 3.
Doğru cevap B 2. 15. Aşağıdakilerden hangisi hem et hem de ot ile beslenir? A. Köpek, B. İnek, C. Karga. Doğru cevap C. Karga. 16. Dünya kendi ekseni etrafında dönüşünü kaç saatte tamamlar? A. 6, B. 12, C. 24. Doğru cevap C. 24. 17. Emre top oynarken camı kırmıştır. Kırılan cam parçaları hangi geri dönüşüm kutusuna atılmalıdır? A. Kağıt, B. Cam, C. Plastik. Doğru cevap B. Cam. 18. Aşağıdakilerden hangisini kış mevsiminde kullanırız? A. Şapka, B. Güneş gözlüğü, C. Bere. Doğru cevap C. Bere. 19. Güneşin doğduğu yön resimde gösterilmiştir. Buna göre hangi sayı kuzeyi göstermektedir? A. 1, B. 2, C. 3.
Doğru cevap C 3. 20. Aşağıdakilerden hangisi sel doğal afetidir? Doğru cevap A.